Dostlar selam. Ee, güneşli ama rüzgarlı bir cumartesi günü. Keyifli mi? Mis. Ee, bir yaklaşık bir iki kilometre yürüdüm. Ee, bir iki kilometre dönüş yolculuğundayım. Ee, normalde amcamla video çekecektim ama ben konuşamam falan dedi. Kameraman böyle bir şeydi. Aslında konuşsa bayağı komik şeyler anlatacağına ya da bir şeyler e, birbirimize katabileceğimizi, hatta sizinle de paylaşabileceğimizi düşündüğüm bir dünya vardı ama olmadı, onu yapacağız neyse. E, kendimle ilgili bu video ne yapabilirim düşünceleri benim peşimi bırakmıyor. Güzel. Kafamın hep bir tarafında ya işle ilgili bir şeyler yapmaya çalışırken eş zamanlı olarak işte YouTube'la ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir yandan videolarım izlenmeye başladı. bin izleniyor, üç yüz izleniyor, seksen izleniyor bir şeyler. İşte toplamda takipçi sayım her geçen gün artıyor. En son bakmadım ama güzel bir artış var. Ee, bu süre zarfında böyle zaman zaman aklıma soru işaretleri geliyor. O soru işaretlerini acaba video dönüştürebilir miyim noktasına geliyorum. Bir tanesi şu. Aslında kendimle ilgili keşfettiğim bir şeyi e, bir tane yakın arkadaşım yine Sivaslılar Kulübü'nden Eyüp'e paylaştığım bir deneyimi paylaşmak istiyorum. Şimdi onunla o da video çekmeye başladı, içerik üretmeye başladı. E, biliyorsunuz bu iş sabır işi. Yani hemen bir anda her şey olmuyor. Biz de orada konuşurken, işte sohbet ederken, nasıl içerikler çekilir, o editini yaparken aramızda şöyle bir muhabbet geçti. Bunu nasıl aşabiliriz dediği bir hikaye vardı. Orada da benim bir önerim oldu. Ben de bunu aslında kendim süreç içerisinde hep yaptığımı fark ettim. O da şu, çok uzatmadan. Şimdi bir video çekerken işte kamera, ya bir sürü zaten bahane buluyorsun. Ya bu işi yapmamak için bir sürü bahane buluyorsun. Yani bunu iş olarak yapmaktan ziyade bir şey paylaşamam. Ya ben ne paylaşacağım? Ulan herkes zaten bir sürü güzel videolar izliyor. Abi bir kere bu hikayede şey, konuyu saptırdım şu anda ama bunu bağlayacağım. Ee, ya bu iş, bunu bir hobi olarak yapıp anlatıp bir farklı bir şeye çevirme motivasyonuyla başlarsan, yani bu işi yaptığımda bu mükemmel olacak motivasyonu değil de hani bu işi abi kendim için, yani hobilerimden bir tanesi, elime telefonu alıp bir şeyler bahsetmek olarak başlarsan, bunu mükemmelliyetçiliğe çevirmezsen bu iş senin kenarda yaptığın, yaparken keyif aldığın bir şeye dönüşecek. Bu bir taraf. Diğer taraf da şu, bence bu önemli bir konu. Ee, üniversitede falan şey oluyordu. Ee, işte hocalarımız falan şey anlatıyordu. Abi yani da, ne kadar fazla tahtaya çıkıp işte sunum yaparsan, bir şeyler anlatırsan o kadar fazla aslında senin anlatma tekniğin, işte bir topluluk karşısında konuşma hikayen o kadar geniş gelişecektir diyordu. Bunu ben gerçekten üniversite zamanında yaptığım sunumlarla birlikte bizzat öğrendim. Yani işte ilk gün tahtaya çıkma fobin oluyor. Ama orada şöyle bir hikaye vardı. İşte başkanlık seçimi vardı. Laps diye atlamıştım. Hani aslında korkuların üstüne gitme hikayesini orada başlatmıştım. Zaman içerisinde işte hocaların çık anlat dediği bir dünyaya geldi. Onu da aştım. İşte ekiple birlikte bir şeyler yapma dünyasına geldim. Onu da aştım. İşte topluluk önünde daha işte kul-, kulüp vardı. Kulüp içerisinde çıkıp bir şeyleri anlattığın, anonsladığın, belki, e, işte katılımcılarla birlikte çekildiğin fotoğraflar derken önünde hani topluluklara karşı aslında kendini tamamladığın, geliştirdiğin bir dünyaya geliyor. Şimdi bu bir, bir bölümü çözüyor. Yani bir şeyler anlatma noktasında. Bir de aslında hikayenin şöyle ilginç bir tarafı olduğunu fark ettim yakın zamanda. Mesela Eyüp şey demişti. Abi yani ben kameraya videoyu çekiyorum ama hani bir hala alışamadım evresi vardı onda. Ben de ona şunu dedim. Ya şu, kendimde şunu yaptığımı fark ederek dedim. Bu bence işe yarıyor. Şimdi mesela herhangi bir arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla, işte annenizle, babanızla neyse, e, sizi her gün arıyor birileri, değil mi? Yani evdesin, e, ya da atıyorum yoldasın, şu anda gidiyorsun yani. Yolda giderken, e, şu anda kameraya bakarak konuşmuyorum, önüme bakarak ilerliyorum çünkü biraz arabalar vesaire. Şunu yaptığımı fark ettim ben. Eyüp'e de bunu söyledim. Abi ben birisi beni aradığında, e, direkt telefonu kulağıma alıp iyi ne haber falan filan yapmıyorum. Eğer müsaitse ortam ya da telefon kulağımda, yani kulaklık varsa kulağımda şunu yaptığımı fark ettim kendimde. Bildiğin kamerayı açıyorum yolda yürürken. Hani kulaklık varsa ya da hoparlörde duyabileceğim bir dünyadaysa karşımdaki işte bazen bu müşteri oluyor. Atıyorum yaptığın işle alakalı bir müşteriyle sanki karşılıklı konuşuyor musun da seni izliyormuş gibi kendimi kameradan izlediğim bir dünya ile kendimi gördüğüm bir hikaye oluyor. Bazen işte evdeyim, atıyorum çok arkadaşımla konuşuyorum, işte Eyüp'le konuşuyorum. Ee, onunla konuştuğum noktalarda verdiğim tepkileri ve bir karşıdan bir insanın beni nasıl gördüğünü, e, izlediğim bir dünya var. Aslında kendimi izliyorum yani. Ben bir şey anlatırken nasıl anlatıyorum? Yani kendime alıştığım bir dünyayı yarattığım bir hikaye vardı. E, bunu da devamlı yaptığımda şunu fark ettim. Abi ben yani kameraya karşı bir şey anlatabilirim. Ya da atıyorum işte atıyorum kameraya karşı bir şey anlattım, bunu kayda aldım ya da almadım. Bunu keşfettim. Ee, süreç içerisinde Bir hani ben bir şey anlatırken acaba insanlar ne düşünüyor, ben nasıl görünüyorumlardan çıkıp tamamen anlatacağım şeye odaklanıp aslında o önündeki ya ben acaba şu an iyi duruyor muyum, saçımda bir şey var mı, işte gözümde bir şey var mı ya da atıyorum tipim düzgün müleri salıp tamamen aslında bir hikayeyi, bir şeyi, kendinle ilgili olan bir şeyi aşmış, tamamen anlatacağın şeyin kalitesine, anlatacağın şeyin daha karşı tarafa nasıl anlatılabilir noktasına odaklandığın için aslında yapacağın işte bir tane bahaneyi çarpılamış oluyorsun ve gerçekten süreç içerisinde bu yarın işte belki bir televizyona röportaj verdiğin ya da belki bir topluluk önünde kendi işinle ilgili bir uzmanlığını anlattığın dünyalar geldiğinde aslında kendinle ilgili olan o kısmı, acaba bende şöyle eksiklikler mi var dediğin kısmı çözmüş ve tamamlamış oluyorsun. Ee, bu dediğim tabii işte anlatım noktalarıydı. Yani YouTube ya da Instagram'a içerik çekerken de bunu yapmaya başladığında bence hani kendinle ilgili olan o kısmı çözüp aslında bir bahaneye çarpılayıp ya da tik atıp e, ben ne anlatabilirim, ben ne yapabilirim, şu anda bunu nasıl değerlendirebilirim, bir içeriğe nasıl odaklanabilirim ya da atıyorum yani bunun gibi bir sürü çoğaltılabilir şeyi çözdüğüm bir hikaye yaratabilirsin. E, bu benim kendimle ilgili keşfettiğim bir şeydi. Sizinle de paylaşmak istedim. Yani özet şu, e, siz bir kamera karşısında bir şey anlatmaktan çekiniyorsanız ya da bir topluluk önünde bir şey anlatmaktan çekiniyorsanız bence ilk ve en basit yapabileceğiniz şeyin, abi telefon çaldı, okey. Müsaitsin, kulağında kulaklık var, şu an yürüyorsun ya da bir yerde. Şunu yapıyorsun, kamerayı alıyorsun, ön kamerayı açıyorsun. Kaydı istersen kaydedebilirsin, süreci izlersin, nasıl oluyor, nasıl bir gelişim var izleyebilirsin. Hiç yapmak istemezsen de kendi kendine o geliştiğin süreci izlemek için yapacağın şey abi o kamerayı çalıştırıp ona bir şeyler anlatmak. Süreç içerisinde şeyi anlayacaksın bence. Abi bir topluluk önünde olsun ya da bir yerde anlatım ya da kameranın karşısına geçtiğinde ya da arkadaş ortamında anlatırken hani görüntünü de az çok hayal ederek, garip bir duygu bu tabii ama e, kendinle ilgili bir şeye tik atmış ve anlatırken sadece içeriğe odaklandığın bir dünyayı yaratabilirsin diye düşünüyorum. Umarım ya bu bilgi bence e, mesela Eyüp şey demişti. Abi bu dedi çok mantıklı. Ben bunu deneyeceğim dedi. Şu an ne kadar uyguluyor bilmiyorum. İçerik çekmeye devam ediyor. Ona da bir gün, ona da belki bir, bir başka videoda bu tekniği uyguladı mı, nasıl oldu, hayatında bir gelişme oldu mu diye sorarım diye düşünüyorum. Bu da bir içerik, keyifli olabilir. Şimdi iki kilometrelik yolculuğumu neredeyse bitirmek üzereyim. Bugün de böyle bir video çekmiş ve kendime bir içerik üretmiş oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu biraz ses var.
Yürüdüğüm cadde biraz sesli. Bu hikayede şunu anladım ben. Şunu yapmasan olmuyor. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediniz. Beğenip e, eğer sizin hayatınızda bir etki yarattıysa yorum yapmak e, ya da ne bileyim paylaşmak isterseniz ama mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Burada bak şuna inanmaya başladım. Ben bunu acaba her videomda söylesem mi diyorum. Abi bir Sivaslı <laughs> olarak e, üç milyon Sivaslı'nın, İstanbul'daydı gerçi üç milyon. Normalde Türkiye'de kaç tane Sivaslı var bilmiyorum ama bütün Sivaslılar beni takip etse yemin ediyorum Sivas'la ilgili ilginç şeyler yaşanabilir. <laughs> Sivas'ın ekonomisine yani maddiyattan ziyade Sivas'la ilgili bilinmeyenleri gün yüzüne çıkardığımız ama en keyifli şekilde anlattığımız bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum, komik. Yani Sivaslıysan abone olmadan çıkma. Beğenmiyorsan Sivaslı değilsin. Abone olmuyorsan Sivaslı değilsin. Bu bilgi kesindir. Bunu e, mutlaka izlediysen, bu şuraya kadar izlediysen bir Sivaslı'ya gönderiyorsun. Yapacak başka hiçbir şeyin yok. Bu bir vicdan azabıdır söyleyeyim. E, çok da uzatmayayım. Ciao.